Bugün neredeyim bilmiyorum. Sanırım kırık bir kalbin ortasındayım. Yarım kalmış bir aşkın eşiğindeyim. Batmak üzere olan bir geminin tam ortasındayım. Bugün neredeyim bilmiyorum. Ama... Ama sana yakın bir yerdeyim. Gitmekle... Kalmak arasındayım. Sevgimin talan olduğu sokaktayım. Boğazım düğüm. Gözlerim buğuk. Sözlerim kısa. Nefesim kesik. Bağrımda bir ateş yakmış yıkmış bende benden bir şey bırakmamış cennetiyle cehennem arasındayım kalbim ise kor ateşler içinde sensizliğim verdiği acıyla. Bugün Neredeyim biliyor musun? Bıraktığın yerdeyim. Kor ateşler içindeyim. Kor ateşler içinde.